Hadi selam söyle yeğenim oğlum. Hadi Allah'a emanet olun hadi. on beş gün uzaklaşın hadi bak.
İşte içeri almıyorlar bizi de ben senin
İçeride Ümre'den e, benim evlatlar var, mahtumlar var. Oğlum var, kızım var, gelinim var, iki tane de torunum var. Bir yaşında, biri on yedi yaşında. Ümre'ye giden e, bütün Müslüman kardeşlerim ülkence Allah'ım e, kabul etsin ziyaretlerini. Büyük bir imtihandan geçtik. on dört gün sabredeceğiz. Bence bu e, Sağlık Bakanlığı yaptığı doğru karardır bence. Doğru bir karar almıştır. E, Türkiye Cumhuriyeti'nde her tarafa yayılmaması için, mikrop buraya gelmemesi için bir önlem alınmıştır. Yani Allah razı olsun bakanlardan, ilgilenen vatandaşlardan.
Yakınlarınızla görüşebildiniz mi?
Yakınlardan, uzaktan torunumun ihtiyaçları vardı. O ihtiyaçlarını tel boyundan polis amcalarımız yardımcı oldu, verdik abi.
İçeride annem ve babam var. Umre'den dün geldiler, buraya yerleştirdiler. Yani tedbir amaçlı olduğunu düşündüğümüz için biz de tabii iyi niyetli olduğunu düşünüyoruz. Bugün de biz ailemize eşya vermeye geldik. İstedikleri birkaç eşyalar haliyle sıcak bir yerden soğuk bir yere geldiler şu an. Biraz tedbirsiz oldukları için eşya getirdik. Ee, onu teslim etmek için geldik açıkçası. Bence doğru bir karar ama gereken hijyen içeride de gösteriliyorsa, temizlik gösteriliyorsa, hani ölçümler, ateşleri, hastalıkları kontrol altında tutuluyorsa e, iyi bir şey. Yoksa biz kendimiz de evde hazırlığımızı yapmıştık. Bir haftadır mesela kalacakları odaları temizledik. Hani kimseyle görüştürmeme niyetindeydik. Zaten Diyanet öyle bir açıklama yapmıştı. Hani o doğrultuda biz de evde gereken tedbirleri almıştık ama devlet böyle uygun gördüğü için biz de hani e, saygıyla karşıladık yani şu an için.
Sayı iki bin üç yüz yirmi beş.